Arkadaşlar herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Bugün yeni motorumla martı yapıyoruz. Sistemi açar açmaz yolcu düştü. Her zamanki gibi kilometremizi söyleyelim. dört nokta iki kilometre. Oradan da Antares'e götüreceğiz. Bakalım bugün bizi neler bekliyor? Ne kadar kazanacağız? Saat on sekiz kırkta başladık. Umarım kazasız belasız bol kazançlı bir gün olur diyelim. İlk yolculuğumuzdan yüz yetmiş beş lira alacağız. Evet arkadaşlar, son dört yüz metre yolcumuzu almaya geldik sayılır. Buradan birini daha önce almıştım. Daha doğrusu buraya birini bırakmıştım daha önce. Hatırlıyorum.
Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Aleykümselam.
bir iki üç dört.
bir, iki, üç, dört. Ne güzel kodmuş ya bu. Temiz bone vereyim mi?
Efendim?
Bone vereyim mi temiz?
Yok, gerek yok ya.
Çekiyorum, sıkıntı var mı? Paylaşacağım.
Yok, hayır, hiçbir sıkıntı yok.
Eyvallah.
Paylaşabilirsin. Nerede paylaşıyorsun abi?
YouTube. Gezerken keşfet. Evet arkadaşlar, yolcumuzu aldık. altı nokta altı kilometre.
Hiç uygulamadan problem yaşadığın oldu mu?
Ne gibi?
Yani normal böyle hani taksici falan sıkıştırdı mı seni?
Ha yok.
Olmadı.
Ben onları sıkıştırıyorum.
En iyisi.
<laughs>
Soldan devam edebilirsin. Öyle dolanma. Daha kısa bir yol var burada.
Karşıya geçmeyelim mi dümdüz?
O da olur. Aynı yola çıkıyor. Işık bekleme geliyor.
Buradan sol mu yap diyorsun?
Aynen.
Arkada rahat mısın?
Gayet iyi ya.
Tamam.
Eyvallah. Ödemeni kontrol edebilirsin.
Tamam.
Bir de bunu çıkarmama yardım edersen on numara olur abi.
Tamam gelmiş.
Tamamdır değil mi?
Tamam tamam. Ver bana sen.
Eyvallah. Hayırlı günler, iyi çalışmalar.
Eyvallah. Eyvallah, sağ olasın. Evet, yolcumuzla vedalaştık.
Günlük süper üyelik alıyoruz hemen. Bakın şu otomatik yenilemeyi mutlaka kapatın. Değilse sürekli çeker. Tamam, süper üye olduk. Şimdi öbür taraftan sistemi açacağım. Evet arkadaşlar, indiğim yerde biraz bekledim ve yolculuk düştü. Şimdi buradan dört nokta yedi kilometre yol gideceğiz. Aradım, teyit aldım. üç nokta dörde düşmüş. Demek ki navigasyon bozuldu az önce. Şuradan şuraya yani yüz, yüz metre falan geldik. Yanlış göstermiş az önce. Sen ne yapıyorsun zekalısı? Önce sağa gidiyor, sonra sola gidiyor ya. Ya gideceksin, uğraşacaksın. Millet böyleleri yüzünden ölüyor abi işte. Ben o şeyin altında kalsam ne olacak şimdi ya? Zaten sinyal yok. Bir de sağa gidiyor, ondan sonra en sola gidiyor ya. Ondan sonra motorcular kaza yapıyor. Geldik, son dokuz yüz metre kaldı da yol çok sıkıntı ya. Trafik. İnsanlar insan gibi sürmüyor. Ya ben bunu az önce ayarlamıştım, ne güzel hiç ses çıkarmıyordu ya. Evet geldik. İptal edilmiş ya. Of. Abi Martı böyle işte ya. Böyle işte gördünüz. Arkadaşlar az önceki iptalden sonra iki yüz altmış liralık düştü bir tane. Yani moralim bozulmuştu, iyi geldi. <laughs> Ya az önce bir de telefonla aradım, dedim ki motor çağırdınız değil mi yani? Tamam bekliyorum diyor. Gidiyorsun, yolda iptal oluyor ya. Ya var ya, bizim milletimiz var ya, böyle ne bileyim ya, her şeyi hak ediyor ya. Gerçekten her şeyi hak ediyor ya. Neyse bu seferki çok uzak değil. Bir hayır vardır bunda da diyelim, ne diyeyim. Evet geldik, yolcumuzu bekliyoruz. İniyorum ben de demişti ama. Gel. Tamam mısın? Evet, yolcumuzu aldık, on bir kilometre yolumuz var, gidiyoruz. İşe geç kalmış ama acelem var dedi. Motordan da aynı zamanda korkuyorum <laughs> dedi. Yani geç kaldığım için motor çağırdım dedi. Bakalım nasıl olacak.
Az rahat mısın?
Ben rahatım, biraz korku var sadece.
Bunları paylaşsam sorun olur mu senin için?
Paylaşsan mı? Yok abi ya.
YouTube'da. Paylaşmayayım mı?
Paylaşma.
Yüzüne blur yapıp paylaşsam?
Abi herkes tanıyor ya bizi de.
O zaman seni komple...
Arkadaşlar. Yolu gidene kadar düşüneyim ben.
<laughs> Tamam, senin olduğun şeyleri keserim komple.
Eyvallah.
Evet, paramızı aldık arkadaşlar. Arkadaş da şarkıcıymış diyelim. Şarkı söylüyormuş. Yüzünü blurlayıp koyacağız. iki yüz altmış liraydı. Biraz fazla geldik konuma gelmediğimiz için arkadaş sağ olsun üç yüz lira verdi. O şekilde devam. Arkadaşlar yarım saattir burada bekliyorum. Yani iki tane yolculuk düştü ama ikisi de çok uzaklardan geldi. Ya yarım saatte zaten iki tane düşmesi bile normal değil de. Bekliyoruz hala düşecek diye ya. Motorda iş yok abi. Arabacılar sürekli müşteri buluyor ama motor bulamıyor ya. Arkadaşlar sürüne sürüne böyle yirmi kilometre hızlarda Bahçeli'ye kadar geldim. Yani müşteri yok. Beklediğim yerde de yarım saat bekledim. Orada da yoktu. Dedim bu tarafa geleyim belki, hani bura kalabalık. Daha çok belki seçenek olur diye. Hani müşteri olur diye. Seçenek değil de. Burada da bir şey değişmedi ya. Arkadaşlar bir saatten fazla oldu, müşteri yok. Martı bitti ya. Araba alıp yapmayacağıma göre daha da martı yapmam diye düşünüyorum. Yok abi, bir saat beklenir mi ya? Bahçeli'ye geldim. Daha nereye gideyim? Dakika başı yüz tane adam geçiyor şuradan yani. Müşteri falan yok. Şimdi buradan eve doğru döneceğim. O arada bulabileceğiz mi bakalım. Bir de kalabalık bir motor grubu vardı. Şey, motor nereden çıktı ya? Bisiklet grubu geçti. Çekmeye çalıştım size ama yarısını çek, yarısında başlayabildim. Yani gördüğünüzün bir yarısı daha vardı. Kimler bilmiyorum ama grup sürüşü falan yapıyorlardı belli ki. Bisiklet de güzeldir. Önceden çok sürerdim. Ben motora geçeli bisiklet sürmeyi bırak yürümez olduk. Öyle bir sağa bir sola gidiyorsun sen ama hiç bakıyor musun aynana kim var diye ya.
Abi yol geniş. Sen çukurlardan kaçıyorsun ama yandan birine çarparsın, dikkat et. Gidelim de bari sporumuzu yapalım ya. Buradan bir şey çıkmayacak belli ki. Martı işinden. üç yüz lira bir aldık uygulama parasına say. yüz seksen lira da ilk yolculuktan. yüz seksen lira kazanmış olduk işte. <laughs> Ya bir de onun yakıtı var tabii. Hani bilmiyorum, çok bir şey yakmamışızdır zaten. otuz kilometre olmuş da. İş yok iş. Hani bir saattir bekliyoruz. Olsa çalışacağım. Gece bir ikiye kadar falan devam edecektim yani. Öyle bir niyetim vardı. Bu şekilde olmaz ya. Zamanıma yazık. Son şeylerde de böyleydi zaten yani, iş yoktu bir. Bugün de zirvesi oldu. Abi hava da o kadar sıcak ki yani. Tam motora binmelik bir hava var ya. Bak bana şort tişört geziyorum. Ama yok, müşteri yok yani. Ya martıyı kullanan yok. Ya da motoru seçen yok. Ama ben kendim martıya bindiğim zaman araçlara biniyorum. Soruyorum. Takım elbiseyle falan bindiğim için, elimde eşya olduğu için falan motora binmiyorum değilse. Ben motora binmek isterim de sen niye motora biniyorsun diye soranlar olursa diye bir açıklama yapayım dedim. Mülakata falan gitmiştim. Takım elbise falan vardı. Üstüm başım pislenmesin diye, kırışmasın diye. Mecbur öyle hep arabaya bindik de. Onlar müşterisi varmış, onların müşterisi ya. Boş durmuyoruz diyor adamlar. Birini bırakıyoruz, diğerini alıyoruz diyor yani. Biz de bir saatten fazladır bekliyoruz yani. Bir saat on beş dakika oldu herhalde. Daha da yapılmaz. Hayır, sinyal versen ben sana yol veririm önceden zaten. Kafa kafaya girdireceksin kendinle bizi. Alo. Merhabalar. Motor çağırdınız değil mi? Tamam, geliyorum hemen. Şu an Bahçeli'deyim. beş dakikaya orada olurum yani, konumda olurum, attığınız konumda. Efendim? Tamam, tamam. Ne oldu şimdi, sen iptal mi edeceksin? Sağ olun, kolay gelsin ne? Evet arkadaşlar, son dakikada böyle çok güzel bir yolculuk bulduk. yirmi iki kilometre yol gideceğiz ama üç yüz elli lira para alacağız. Değer. Zaten Almanya'da dört yüz metre gittim yolcuyu almaya. on numara beş yıldız. Dönerken de bir tane bulsak bu tarafa doğru böyle tadından yenmez.
Burası sanırım.
Bura mı? Şuraya yanaşayım bir saniye.
Tamam ya, böyle durabiliriz.
Evet, yolcumuzu indirdik. Paramızı aldık. Bitir diyoruz. Bakalım yenisi düşecek mi? Arkadaşlar bakın. Ta nereden geldim biliyor musunuz? Şuralardan bir yerden. Şuradan bir yerden. Şura Oran herhalde bura. Nere bilmiyorum tam ama. Oradan bir yerden Bahçeli'ye kadar geldim. Şimdi buradan daha devam edeceğim eve doğru işte. Yolculuk düşmedi tabii ki. <laughs> Yani bundan sonra Martı videosu gelmez dostlar. Muhtemelen farklı içeriklere yönelmeye çalışacağım. Boş boş zaman harcayamayacağım yani. Vaktimi ve enerjimi harcıyorum. Motorumun kilometresi yükseliyor. Değmiyor yani. O kadar yol geldim. Tintin geliyorum bir de yani basıp da gelmedim. Yolculuk bulsun diye şeyden de gelmedim. Konya yolu, Konya Samsun yolu var ya işte, o Mevlana Bulvarı mıdır nedir? Oradan da gelmedim ki hani basıp gelmeyelim. Dolana dolana geldim. Yok abi, iş yok yani. Bakalım eve gidene kadar düşecek mi? Az önce işte eve giderken son anda bir tane şeye bulduk şansa. Bakacağız. Bence düşmeyecek ama yani düşse de ne bileyim, o kadar yol gezdik ya. Bir kaz- kazandıracak bir durumda değil şu an yani. Bizim mahalleye geldik. Yolculuk falan düşmedi buraya kadar yani. Kapattım artık. Eve gidiyorum. Sporumu yapayım bari. Boş boş gezene kadar. Yani Martı'nın müşterisi zaten şey, motorun müşterisi zaten azdı da bu kadar az da değildi ya, bilmiyorum. İş yok yani. Toplam kazancımız üç yüz elli bir aldık, üç yüz bir aldık, yüz seksen bir aldık. Ne yapar? sekiz yüz otuz mu? Şey üç yüzü zaten uygulamaya gitti. Totalde de yetmiş sekiz kilometre yol yapmışız. üç yolculuk yaptık yani. O üç yüz üç yüz elli liralıklar olmasa zaten hepten perişanlık. Neyse, dediğim gibi muhtemelen bu son Martı videosu olur. Bundan sonra daha farklı içerikler üretmeyi deneyeceğiz diyelim. Fikirlerinize açığım, yorumlara yazarsanız sevinirim. Yeni bir konsept başlangıcı yapabiliriz. Atış serbest, her türlü fikre açığız. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.